Toplantı var çocuğun, ona gidiyor.
Arkadaşlar selamun aleyküm. Yeni videomuza hoş geldiniz. Uzun zamandır kümes temizliği yapacaktık. Bugüne nasipmiş. Gelin bakalım. Şimdi yemlerimizi taşıdık. Hayvanların yemlikleri boş. Şimdi bugün bayağı ciddi işimiz var. Bakalım hayvanlar gözüküyor mu? Evet, Fatibo'ların videosunu çekemedik bir türlü. Telefonda susmak bilmiyor maalesef. Şimdi arkadaşlar bu Fatibo'lar biliyorsunuz Fatih abinin oradaydı. Şöyle yemliği kenara alayım. Şimdi temizlik videosu çekeceğiz ama hayvanların yemleri falan da doldurulacak. Zaten videoda gördüğünüz videonun başında yemlerimizi indirdim. Tabi devamlı kesiliyor. Ev, evin yanı olduğu için kümes biri geliyor, bir şey oluyor, biri arıyor. Oraları artık parça parça ekleyeceğim. Bakın Fatibo'lar bunlar. Bizim paçalı tepelilerimiz. Brahma ve Fizan kırmaları. Bunlardan çok güzel yavrular çıkıyor. Ve de çok sağlıklılar, çok dayanıklı gözüküyorlar. Şu ana kadar herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Bakın.
Böyle hepsi aynı desen, aynı renk. <laughs> Bakın maşallah çok güzeller. Horozumuz da bu yakışıklı. Bunlardan üretim yapıyoruz. Tabii köy civcivi niyetine veriyoruz şu anlık. Çok güzel civcivler çıkıyor. Şimdi bunları dışarı çıkartacağım. Yani kümesin içine. Ve de temizliğe başlayacağım. Birkaç bölmenin temizlik videosunu sizlerle paylaşacağım. Daha sonra da kümesin son temiz halini inşallah bugün nasip olur da bitirebilirsek sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Hadi şimdi geçelim. Evet, telefonumuzu sabitledik. İnşallah düşürmeyiz. Tripod telefon tripodu değil. Tatil günümüzde çalışmaya devam. Hadi kızlar. Hadi geç geç. Geç sen de geç. Aferin. Şimdi arkadaşlar şu büyük kürekle birazcık buradan alıyorum önce dışarıdan. Burası ıslandı maalesef. Su kaçağı olmuştu. O yüzden talaş ıslak.
Bu ilk bölmeyi komple yani kısaltmadan paylaşacağım. Hani bunu çarpı yirmi beş otuz arası hesaplayarak genel temizliği süresini tahmin edebilirsiniz. Tabii üst katlar biraz daha zor oluyor. İn çık. Bir de işin kötü yanı merdiveni de dükkana götürmüştük. Şimdi bakın kabasını aldım. Şimdi içeri giriyoruz. Bakalım içeride küreklerle öne atacağız. Ondan sonra devam. Alan dar olunca çalışmak biraz zor. Ve de alçak, devamlı eğilmek gerekiyor. Ama yapacak bir şey yok. Kümesi sonuçta kendimiz yaptık. Kapasiteyi iki katı olarak kullanmak için iki katlı yapmamız gerekiyordu. Ve biz de yaptık. Yani şu temizlik haricinde kullanımda herhangi bir sıkıntı yok da işte temizlikte birazcık yoruyor. Şimdi izlerken kolay gibi gelecek muhtemelen ama şu an devamlı eğiliyorsunuz mesela. Temizlik yaptığınızı düşünün. Devamlı eğilmek durumunda yaklaşık dört beş saati bulacaktır buranın temizliği.
Ve de in, in çık üst katlar da var. E biraz yorucu olacak ama yapacak bir şey yok. Yani ne zamandır da temizleyemedim. Hatta çok da yorum geliyordu. İşte ortalık perişan. Haklısınız. Ben de biliyorum zaten, kendim de söyledim. Ama vakit yok. Yani yaklaşık bir aydır da evde tekim. Yani işten gelip yemek yap, işte evi temizle, süpür falan filan. Zor işler. Ama bir şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi ağlama diyenler olacaktır. Şu kenarı köşeyi biraz daha toplayacağım. Şunu şöyle alalım. Şimdi arkadaşlar. Evet, video devam ediyor. Sıkıntı yok. Şimdi bir tane daha şöyle süpürgeyle süpüreceğiz. Şimdi arkadaşlar normalde bütün bölmeleri bitirip talaşı öyle dökmem lazım ama şu an bakın bir bölmeyi bitirelim sizlerle beraber. Ondan sonra dediğim gibi videoyu durduracağım. İş bitiminde tekrardan paylaşacağım sizlerle son durumu. Şimdi talaşımızdan şu çuvalı ben şöyle atayım. Sanırım kameradan çıktı. Evet. Talaşımızdan üç çuval talaşımız var toplamda. Birazcık idareli kullanmamız lazım. Evet, bu yeterli olacaktır. Şimdi bunu bir yayalım. Bakalım duruma. Zaten şuraya yemliği koyacağız. Evet, yaklaşık üç dört santimlik bir tabaka halinde sermiş olduk. Evet, şimdi bakın kaç dakika olmuş. on bir dakika olmuş. Ortalama olarak bir bölme bu kadar sürecek. Şu yemliği içeri atalım. Doldurma işini en son yapacağım. Hepsini dolduracağım arkadaşlar bugün yemliklerin. Hop Fatibo gel bakayım. Aha bir tavuk var burada. Geç. Hadi. Haydi bakayım. Yürüyün. Yürüyün kızlar. Hadi hadi hadi. Kış kış kış. Kış kış. Bugün bayağı bir işim var. Biraz hızlı hareket etmem lazım. Hop kaçma. Hadi geçin. Geçin bakayım. Ya oğlum. Nereye gidiyorsun? Gel. Bunları hiç salmadım arkadaşlar dışarı. Geldiklerinden beri içerideler. Girmek istemiyor muhtemelen. Şimdi Fatih abinin orada alıştı devamlı gezmeye bu hayvanlar. Ama burada maalesef hapis hayatı yaşıyorlar. Bakın. Böyle. Burayı temizlemiş olduk şimdi. Bit ilacı uygulamasını da birazdan en sonda yapacağım arkadaşlar. Bütün hayvanlar içerideyken direkt bit ilaçlarını atacağım. Moonmite'ımızı getirdim. Şu an arabada. Bu arada <laughs> videoya başlamadan önce arabanın anahtarını arabanın içinde unutmuşum. Allah'tan ki geçen ay bir tane yedek anahtar çektirmiştim düz. Kontağı açmasa da dedim bir tane yedek dursun. Düz anahtar çektirmiştim. Vallahi yoksa çilingir iki yüz elli lira dedi. Gidiyordu yani. <laughs> Şimdi ben devam edeyim. Temizlik sonunda tekrardan videoyu başlatacağım arkadaşlar. Selamun aleyküm tekrardan. Şimdi temizlik bitti olarak bekliyorsunuz ama ben bittim. Dün korona aşısı da olmuştum. Ya kolum bayağı ağrımaya başladı. Vücudum falan da bayağı ağrıdı. Yarısını bitirebildim. Şöyle bitirdiğim yeri bir göstereyim. Artık kalanını da işten gelince mi artık bir dahaki hafta izninde mi bir şekilde tamamlayacağız. Şimdi gösterelim. Evet bakın şöyle bütün bu tarafı temizledim.
Orlofları, altın zibritleri, sultanları, şöyle splash viyandotlarımız, burada G S G'lerimiz. Burayı da temizledim. Black motletleri ileri aldım. Onları da artık bir sonraki videoda gösteririz. Bu tarafın temizliğini anca bitirebildim bugün. Saat şu an sekize geldi. Biraz da işte yarın sabahta dükkanı açacağız sonuç olarak. Dinlenmem lazım. Yani biraz da aşının etkisi diye tahmin ediyorum. Bayağı yıprandım <laughs> yani şu an. Kendinize iyi bakın. Bu videomuz da bu kadar olsun. Görüşmek üzere.